Merhaba herkese. Pazar gününden bir günaydın. Şu anda biz Yaletown Quayside Marina'dayız. Aquabus'a bineceğiz. Şu anda biz 6. istasyonda, yani Yaletown istasyonundayız. Bugün biz aslında karşıya geçmeye çalışacağız. Çünkü güzel bir kahvaltı planladık. Yürüyelim hatta biraz, insanlar bakıyor, şuradan devam edeyim.
Flowing, keep flowing. Pour shots, keep pouring. It's no more vodka in my head, got no release for it. Edge, down low, up top. Okay, down low, up top. Okay, down low, up top. Down.
Önce Granville Island'a geçeceğiz biz buradan. Broadway mevkiine gitmeye çalışıyoruz ve oraya otobüsle veya metroyla da gidilebiliyor. Ama pazar şöyle güzel bir Aquabus'ı kullanalım, manzaralı hem ufak bir tur atmış olalım falan dedik. Şimdi kahvaltıya gideceğiz. Genel olarak bugünü böyle benimle geçirin. Nereye gidiyorsak biz de gelin yani istiyorum. Aquabus'tan biraz devam edeyim. Aquabus'ta şehir içi en sık kullanılan ulaşım yollarından bir tanesi burada. Çünkü bir adacığa geçmek için, yani bu okyanusu geçmek için hızlı bir ulaşım aracı. Fiyat olarak ama otobüs ve metrodan biraz daha pahalı. Yani örnek veriyorum, otobüs zannediyorum 2-2,5 dolar arası şu anda bir yetişkin için. Öğrenciler için değişiyor diye hatırlıyorum. Metro da aynı şekilde. Metroda zondan zona değişiyor. Yani 2,5 dolar başlayıp 7'ye 10'a kadar çıkabiliyor uzaklığınıza göre. Ama yine otobüsle karşılaştırırsak AQUABUS 5 dolar diye tahmin ediyorum. Ve gideceğiniz yere göre hani ufak bir artış yaşıyorsunuz, 50 cent veya işte 1 dolar falan gibi. Yani 5-6 dolar civarına çok güzel bir ulaşım yolu. Hem de okyanusu görmüş oluyorsunuz. Ben açıkçası ulaşım için değil, keyif için bile tavsiye ederim Aquabus'a binmenize. O zaman şimdi gidebiliriz. Beraber önce bir pankek kahvaltısı edeceğiz. Evet, buradan böyle devam ediyoruz. Bu arada Aquabus'la ilgili bir şey daha söyleyeyim. Bisikletinizle gelirseniz bisikletle ne yazık ki binilmiyor Aquabus'a. Buradan şimdi biz durağa doğru yürüyoruz. Üstü yeşil olan gördüğünüz gibi.
10 seconds later.
Tekrar merhaba. Şimdi biz Aquabus'a bindik. Hemen zaten gördünüz nasıl yanaştığını. İskeleden tık tık biniyorsunuz. Biz şimdi gidiş dönüşü birlikte aldık. Biraz daha uygun fiyata geliyor çünkü. Şimdi bizim Yaletown'dan Granville Island'a gitmemiz 5 dolar. Dönüşümüz de 5 dolar olacaktı. Ama gidiş dönüş birlikte aldığımız için totalde 10 dolar yerine 9 dolara denk geldi. Burada ödemeyi debit veya kredi kartınızla yapabiliyorsunuz. Veya ayrıyeten nakitle ödeme yapabiliyorsunuz. Dönüş bileti olarak da bize şöyle bir şey verdi. One aqua buck diyor. Dolar gibi düşünebilirsiniz. Yani bir aqua dolar. Bunlardan 3 tanesi bizim dönüşümüz için yeterliymiş. Yani 3 tanesi benim dönüşüm için, 3 tanesi de Ozi'nin dönüşü için. Şimdi kısa da bir yolculuğumuz var. Granville Island'da ineceğiz. Oradan da yürüyerek yolumuza devam edeceğiz. Bu arada bu Aquabus'ı bir bayan kullanıyor. Gayet güzel de hani iskeleye yanaştırırken çekti falan, binmemize yardım etti. İşini gayet iyi biliyordu yani. Şunu da eklemek istiyorum. Aquabus'ta maskeler zorunlu. Yani hiçbir şekilde çıkaramıyorsunuz.
You have reached your destination.
Evet, şimdi hızlı tempoyla bir yürümeye geçtik. O arada da ben size biraz anlatayım istedim. Şimdi Granville Island'dan geçiyoruz ama ben burada durup bir video çekmeyeceğim. Çünkü spoiler vermek istemiyorum. Burası gerçekten bir gün gelinip hani bütün gün geçirilerek içerik yapılacak bir yer. O yüzden bunu biraz daha sonraya bırakalım istiyorum. Yani son durum budur. Arkamda da şöyle Granville Island'ın girişi var. Ama size bu kadar spoiler. Burayı daha sonra göreceğiz beraber. Size bir şey söylemeden geçmek istemedim. Ben burada çok prodüksiyon şirketlerinin takipte olduğum için şu an genel olarak bir bilgim var. Hangi şirket neyi yapıyor vesaire gibi. Bunu zaten araştıran herkes bulabilir. Evet, logo gördüğünüz gibi yani bu şirket Rick and Morty'nin animasyonlarını yapan bir şirket aslında. Hem Kelowna'da hem de burada görmüş olduğunuz Downtown Vancouver'da bir ofisleri var. Yani Rick and Morty'yi yaratan animatörler burada şu an olabilir. Şöyle bir şey diyeyim, bu gördüğünüz Denny's Broadway'deki en lüks Denny's yani. Çünkü Denny's daha çok böyle diner tarzı. Yani biraz daha salaş, burger satan falan bir yer aslında. Ama bu şubesinin dekorasyonu gerçekten çok lüks bir hava veriyor. O yüzden biz buraya gelmeyi tercih ettik. Bir de Denny's gibi başka yerler de var. Oturduğumuzda onu daha detaylı anlatırım. Burası ama pankek tarzı kahvaltı etmek istiyorsanız fiyat performans olarak çok güzel bir yer. Dediğim gibi Broadway'deki içi çok temiz ve çok modern durduğu için kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi biz wait liste, yani bekleme listesine gireceğiz. Çünkü gördüğünüz gibi biraz kuyruk vardı önümüzde.
Soon after.
I can do turkey bacon.
But no turkey sausage, right? Two slices of toast. Still want sourdough. Yeah. I don't want any hash browns. So can I change that to toast maybe? Yeah, thank you so much. Okay millet, şu anda biz siparişlerimizi verdik. Şimdi neler aldık ondan biraz bahsedeyim. Şöyle yaptık.
Ya aslında şimdi pankek menüden gittik biz. Çünkü fiyat olarak böyle hani daha iyi olur dedi. Normalde ben kendi menünü yap seçecektim ama hani bu daha iyi oldu. Şöyle Ozi'ye cinnamon roll, yani tarçın roll'lu pancake breakfast aldık. Bu cinnamon roll Türkiye'de var mı bilmiyorum. Tarçınlı yuvarlak böyle dönen, resim şöyle şuraya atılabilir. Tatlı böyle. Bundan aldık Ozi'ye. Bunu menü yaptık. 2 yumurta, 2 hindi bacon deniyor. Yani pork değil, domuz eti değil, hindi etiyle böyle ince bir et. 2 tane de ne almışız? Ha, bir de hash brown diye bir şey var burada. Patatesi rendeliyorlar. Böyle altının üstünü kızartıyorlar. Ondan aldık. Ozi'nin menüsü bu şekilde. Ben de Choconana pancake breakfast aldım. Ghirardelli, I don't know. Ghirardelli marka çikolata varmış içinde. Güzel bir markadan önce görmüştüm. Muz var. Böyle üstünde krem şanti gibi bir şey var. Bu pankekten aldım. Ben de 2 yumurta aldım. 2 tane yine turkey bacon, hindi bacon aldım. Ben şey sevmiyorum. Bu patates, rendelenmiş patates hash brown'u sevmiyorum. O yüzden onun yerine de ekstra ekmek istedim. Ozi ile paylaşırız onu. Kahvelerimiz burada. Şöyle şerefe yapayım. Böyle yani siparişlerimizi verdik. Şöyle farklı seçenekler de var. Daha çok böyle et ağırlıklı, sosis ve yumurta ağırlıklı menüler var. Bunları seçemememizin nedeni yine sosislerin falan daha çok domuz etinden olması. Belçika waffle'ı olan bir menü var. O da çok güzel, tavsiye ederim. French toast denen bir şey var. Şuradaki. French toast da şöyle bir şey. Bizim yumurtalı ekmek ama üstüne böyle bir şeker döküyorlar. Pudra şekeri. Yani tatlı yumurtalı ekmek. Biraz da böyle pankek şurubu döküyorlar. Öyle bir şey yani. Genel olarak çok evet sağlıklı opsiyonlar değil bunlar ama aynı zamanda Fit Slam diye bir şey de var. Yine yumurta beyazı, ekmek ve hindi bacon olan. O da şurada. Hani diyet yapıyorum falan diyorsanız böyle opsiyonlar da var. Biz şimdi kahvaltı menüsüne şöyle baktık. Onun dışında diner dediğim gibi daha böyle salaş, hafif fast food tarzı bir mekan olduğu için. Fast food da değil aslında, biliyor musunuz? Şöyle bir kavram var. Comfort food deniyor. Yani konfor yemeği. Yani hani böyle bizi mutlu eden yemekler. Takolar var, hamburgerler var, kızarmış patates var. Çok değişik. Şöyle gösterebileceğim gibi değişik bir sürü opsiyonlar var yani buraya gelmek isterseniz. Akşam yemeğine de gelebilirsiniz, kahvaltıya da gelebilirsiniz. Biz bugün bir brunch'tayız yani. Denny's buradaki en popüler pankek restoranlarından bir tanesi.
Ben öğrenciyken açıkçası evime yakın olan Denny's'e gidip bir kahve ısmarlıyordum. Burada zaten kahveniz bittiği zaman ücretsiz bir şekilde gelip sürekli yeniliyorlar, tazeliyorlar kahvenizi. Bir kahve ısmarlıyordum. Bütün gün böyle yayılıp masada ders çalışıyordum ve hani 5 dolar boyunca 5 dolar boyunca bütün gün gerçekten garsonları rahatsız ederek oturabiliyordum. Öyle de rahat bir mekan yani. Bir de IHOP diye bir yer var. Çok çok güzel. Pankekleri biraz daha güzel bence IHOP'un. Ama fiyat olarak biraz daha yüksek. Çok aman aman değildir de burada 10 dolar olan bir şey orada 16-17 dolardır yani. Orayı da tavsiye ederim. IHOP şöyle Kanada'da çok yaygın değil. Yani zaten tahmin ediyorum ki bir Amerika markası olduğu için her yerde çok sık şubeleri yok. O yüzden Denny's'e hani her mahallede bir tane Starbucks gibi veya Tim Hortons gibi bulabilirken IHOP bu şekilde değil. Daha uzağa gitmeniz gerekiyor bir IHOP bulmak için. O yüzden şimdi Denny's'deyiz. Çok heyecanla bekliyoruz pankeklerimizi. Gelince yine size gösteririz. Biraz bu arada mekanı için gösteremedik. Koronavirüs nedeniyle plakalar var. Şu şekilde plastik plakalar. Böyle üç tarafında da gördüğünüz gibi. Sadece bu oturduğumuz booth deniyor bölgenin bir kısmı açık. Oradan da zaten garsonla iletişim kuruyoruz. O da her zaman gibi maskesiyle geliyor. Mekana girerken bir kare kod okutuyorsunuz ve bu kare koddan check-in yani kayıt yaptırıyorsunuz. Buradaki bütün restoranlarda olan bir şey bu. İsminizi ve telefon numaranızı bırakıyorsunuz. Eğer ki buraya gelen bir kişi, sizinle aynı zamanlarda gelen bir kişi COVID pozitif çıkarsa filyasyon ekibine iletiyorlar ve size ulaşılıyor. Gayet güzel bir önlem yani. Çok tatlı bir şey. Ben bir kendi pankekimi göstermek istiyorum. Şuna bakar mısınız? Sen nasıl bir şeysin ya sen? Diğer sipariş ettiklerimiz şöyle. Turkey bacon, normal yumurta, çırpılmış yumurta, şurada hash brown dediğim şey. Burada cinnamonlı, tarçınlı olan pankek. Çok heyecanlıyım. Şimdi bence buraya biz bir time lapse kuralım. Ben bunları bir gömeyim. Biz daha doğrusu. Hepsini ben yemeyeceğim. Sonra buluşuruz, yorum yaparız. Şu güzeldi değildi falan filan diye.
Allah'ım çok doydum. Şu tabağı bilmiyorum görebiliyor musunuz? Yedi, yani sipariş ettiğim her şeyi abartmıyorum yedim ben. <laughs> Aslında diyordum hani bu kahvaltı beni acaba zorlar mı falan, hiç de zorlamadı. Pankek çok iyiydi. Daha olsa yeme ihtimalim var. Şu an şiştim ama yani tat olarak bence 10 üzerinden 10'dur. Bitter çikolata, krem şanti, muz mükemmel bir uyumdu. Ozi'nin aldığı bu tarçınlı pankeyi ben denedim. Üstüne burada icing diye bir şey var. Şekerli şurup gibi bir şey vardı üstünde. Fazla şekerli. Yani ben normalde her türlü şeker yiyebilen bir insanım. Bir yudum aldım, yiyemedim yani. İnanılmaz şekerliydi. Zaten böyle bir de yanında pankek şurubu da getirmişler. Bir maple şurup, akçaağaç şurubu.
Maple syrup.
Ondan da biraz üstüne döktük. Tam böyle bir şey oldu. Şeker çorbası.
Şeker koması.
<laughs> Yumurta güzeldi. Ben over hard istedim. Yani çok iyi pişmiş bir yumurta istedim. Gayet güzeldi. Turkey bacon da özlenmiş açıkçası. Gayet güzeldi. Kahvaltı bence 10 üzerinden 10. Zaten bana pankek yedirip 9 falan vermem beklenemez yani. Şeyden de bahsedeyim. <laughs> Aynen. Şundan da bahsedeyim. Türkiye'de olmayan bir şey bu. Kahveye biz süt koyuyoruz normalde Türkiye'de. Hani istiyoruz. Ama burada ekstra kahveye krema getiriyorlar. Şöyle dairy creamer diyor. Benim bu çok hoşuma gidiyor. Çünkü böyle diner tarzı yerlerde zaten çok koyu kahve yapıyorlar. Bayağı koyu bir kahve. Bunu eklediğinizde biraz kahve hafifliyor. Bir de hani böyle kremamsı bir tat geliyor ağzınıza. Çok çok güzel. Çok çok güzel. Ya bilmiyorum, bu sabah bence güzeldi ya. Mutlu ayrılıyoruz buradan yani. Tamam o zaman kahvelerimizi biz bitiriyoruz. Görüşürüz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Daha sonra bir pankek yeri daha var. IHOP'tan bahsetmiştim. Ona da çok gitmek istiyorum. Beraber gideceğiz mutlaka. Haftaya tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.